Buraya kadar yaptığımız düzenlemeleri artık e, ön izlemesini gerçekleştirmemiz lazım. Böylelikle öğrenciler arayüzle, sınavla karşılaşmadan önce tasarımı bizler değerlendirebilmiş olacağız. Varsa hatalarımız ya da yapmak istediğimiz düzenlemeler, bunları gerçekleştirebileceğiz. Bunun için sağ üst tarafta yer alan buradaki göz simgesine tıklıyoruz. Buna tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere bizim oluşturduğumuz biçimdeki formumuz karşımıza çıkıyor. Burada sol alt tarafta sonraki dediğinde bir sonraki bölüme geçileceği anlamını ifade eder. Hatırlayacağınız üzere üç farklı bölüm eklemiştik ana bölüm haricinde. Onlar da aşağıda yer aldığı gibidir. Bu birinci sayfa. Daha sonra üç tane daha sayfa olduğunu burada gösteriyor. Dolayısıyla öğrenciler de nasıl ilerleyebileceklerini görecekler. Şimdi burada önemli olan bir husus da şu. Eğer şurada gördüğünüz üzere yıldız, e, kırmızı bir yıldızımız var. Bu cevaplanması gerekli, zorunlu olan soruları ifade eder. Dolayısıyla öğrenciler bu kısmı doldurmadan sonraki kısımlara geçemez. Şimdi bunu bir deneyelim. Sonraki dediğim zaman görüyorsunuz burada yanıtlamadığınız zorunlu bir soru var diyor. Şimdi biz buraya e, yanıtlamak zorunda olduğumuz kısmı dolduralım. Şimdi eğer öğrencileriniz için yine yanıtlamakta zorunlu oldukları e, sorular bıraktıysanız ve e, başka birden fazla da bölüm oluşturduysanız öğrenciler bu sorularını yanıtlamadan sonraki bölümlere geçemeyeceklerdir. Geriye dönüşlerde sıkıntı yok ama sonraki bölümlere geçemeyeceklerdir. Eğer serbestlik olmasını istiyorsanız bu önem arz edebilir. Sonraki butona tıkladıktan sonra koyduğumuz diğer e, seçeneklerimizi, özelliklerimizi görüyoruz. Yine gördüğünüz gibi video var. Videoyu buradan öğrenciler izleyebilir. Dilerlerse büyütebilirler. Dilerlerse YouTube'dan açabilirler. Yine cevaplama e, modları gördüğünüz gibi açık. Bazı sorularım şu kare gördükleriniz onay kutusu. Onay kutularında öğrenciler birden fazla işaretleme yapabilir. Daire olarak gördüklerimiz çoktan seçmeliler. Öğrenciler burada yalnızca birini işaretleyebilir. Ama öğrenciler bu tasarım özelliklerini muhtemelen bilmeyecekleri için açıklamalarda sadece bir seçenek işaretleyebileceklerini çoktan seçmeli de, onay kutularında ise birden fazla seçenek işaretleyebileceklerine dair açıklamalar yazmanız önem arz eder. E, sonraki kısımlara geldiğimizde de yine görüyorsunuz eklediğimiz bileşenler e, görülmekte. İlerleme çubuğunda görüyorsunuz da e, video serimizin en başında e, bununla ilgili bir özellik eklemiştik. Öğrenciler buradan ilerleme çubuğunu görebilir. Dilerlerse tekrar geri gidip önceki sorularına dönebilirler. Sonraki dediklerinde de bu şekilde ilerliyorlar. Doküman yükleneceği kısımda gördüğünüz gibi burasıdır. Dosya ekle kısmında öğrenciler bilgisayarlarından ya da drive'larından çekebilir. Gönder dediklerinde ise yanıtı karşı tarafa göndermiş olacaklardır ve hatırlarsınız yine video serimizin başında gönderildiğinde yazılacak olan, e, metin burada yer alıyor. Biz tekrar, e, geri dönmeyi aktive etmemiştik. Bu yüzden de geri dönme şu an mevcut değil. Önizleme bu şekilde.